Merhabalar arkadaşlar. Geçen haftaki dersimizde AMERİKAN dış politikası dersimizde başkanlık sistemini anlattım. Ve bu başkanlık sisteminde 3 model olduğunu vurguladım. Bunlar hangileri? Başkanlık modeli, kongre modeli ve denge modeli. Şimdi bu modellerin özelliği şu. Özellikle AMERİKAN dış politikasında dış politikayı kimler belirliyor? Dış politika belirleme sürecinde hangi organlar etkin? Bu etkinlik çerçevesinde başkanlık sisteminde 3 farklı model olduğunu anlatmıştım. Bugünkü dersimizde ise AMERİKAN dış politikasının yaklaşımlarını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu vurgulamamız lazım. AMERİKAN dış politikasını etkileyen belli başlı kültürler var. Kültür var. AMERİKAN kültürü. AMERİKAN kültürü AMERİKAN dış politikasını nasıl etkiliyor? Biraz onunla ilgili vurgu anlatmak istiyorum. Peki AMERİKAN kültürü nasıl oluşuyor? AMERİKAN istisnacılığı var. AMERİKAN istisnacılığı nasıl oluşuyor? Onu anlatmaya çalışacağım. Daha sonra AMERİKAN dış politikasında ikilemleri anlattıktan sonra bugünkü dersimizi burada bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar genelleme yaparsak her devletin dış politikasında öncelikle ilgili devletin ait olduğu sosyal kültür var ve siyasal kültür var ve bu kültür, sosyal ve siyasal kültür ve buna benzer içsel faktörlerin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bu durum özellikle güçlü devletler, süper güç ABD için ve güçlü devletler İngiltere, Fransa gibi devletler için daha çok geçerli olduğunu da söyleyebiliriz. Büyük devletler, güçlü devletler ve süper güçlerin dış politikaları büyük oranda arkadaşlar sosyal kültürlerine, siyasal kültürlerine dayanarak oluştuğunu ya da daha tersinden belirtirsek büyük ve süper güçlerin toplumsal ve siyasal kültürleri kendi dış politikalarına daha çok belirgin ve etkin olduğunu söyleyebiliriz.
İşte bu devletler hangisi? ABD'nin, İngiltere'nin, Fransa'nın, Almanya'nın bu gibi devletlerin sahip olduğu toplumsal, siyasal ve hatta geleneksel kültürlerin kendileri dışındaki bölgelere yayılmasını bununla ilgili olduğunda görüyoruz. Daha somut belirtilirse arkadaşlar, işte demokrasi, piyasa ekonomisi, kapitalizm, liberalizm ve bunun gibi değerler ABD ve Avrupalı ülkelerin sahip olduğu kültürel özellikler olduğunu ve bu ülkelerin de dış politikalar aracılığıyla diğer ülkelere yaymaya çalıştığını görüyoruz. Bu nedenle AMERİKAN dış politikasının hem içeriğinin hem de uygulamasının AMERİKAN kültürel kodlarına dayandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki AMERİKAN dış politikasının kültürel temellerine onu anlatayım biraz. Şimdi ABD kısmen Avrupa'nın sorunlarından kaçan, kısmen de daha iyi bir dünya kurma arayışı içinde olan göçmenlerin kurduğu bir devlet. ABD kısmen Avrupa'nın sorunlarından kaçan, kısmen de daha iyi bir dünya kurma arayışı içinde olan göçmenlerin kurduğu bir devlet. Göçmenlerin kurduğu sosyal bir devlet, siyasal, ekonomik ve kültürel bir devlettir. Avrupalı göçmenlerin Amerika kıtasına göç etmelerinin ortak amacı var. Bu ortak amaç Avrupa tecrübesine dayanan ancak kendilerine özgü, yeni ve farklı bir dünya ve ülke kurmaktır. Bu ortak amaç Avrupa tecrübesine dayanan ancak kendilerine özgü, yeni ve farklı bir dünya ve ülke kurmaktır. Bu amacın ürünü de Amerika Birleşik Devletleri oldu. AMERİKAN kültürünün oluşumunda özellikle dış politika bakımından en önemli faktör bağımsızlık ve gelişme başarısının doğrulduğu özgüvendir. AMERİKAN kültürünün oluşumunda özellikle dış politika bakımından en önemli faktör bağımsızlık ve gelişme başarısının doğurduğu bir özgüvendir. Bu başarılar AMERİKAN dış politika kültürüne de yansıdığını görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bu özgüven AMERİKAN istisnacılığı şeklinde de ifade edilir. Bu özgüven AMERİKAN istisnacılığı şeklinde de ifade edilir. AMERİKAN istisnacılığı denilen bu bilinç, yani Amerikalıların diğer uluslardan, diğer ülkelerden farklı ve ayrıcalıklı oldukları inancının ya da algısının doğmasına yol açmıştır. AMERİKAN istisnacılığı denilen bu bilincin Amerikalıların diğer uluslardan, diğer ülkelerden farklı ve ayrıcalıklı oldukları inancının ya da algısının doğmasına yol açmıştır.
Amerikalı liderler bu algıları ABD diğer ülkelerden daha üstün, daha özel bir konuma gördüklerini, ayrıca ABD'nin diğer ülkelere öncü rol olduğunu, rol model olduğunu ve örnek bir ülke olduğuna yönelik inançlarını ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Bu algılamanın Amerikan toplumunun sahip olduğu kısmen Avrupa kaynaklı ama daha çok yeni bir ülkede, yeni bir devlet olarak geliştirdikleri orijinal değerlere dayandığını söylenebilir. Bu algılamanın Amerikan toplumunun sahip olduğu kısmen Avrupa kaynaklı ama daha çok yeni bir ülkede, yeni bir devlet olarak geliştirdikleri orijinal değerlere dayandığı söylenebilir. Bu değerlerin başında Amerikan liberalizmi gelmektedir arkadaşlar. Liberalizm ne demek? Bireyselcilik demek. Liberalizm özgürlük demek. Ekonomik girişimcilik demek. Piyasa ekonomisi, sosyal kültürel çeşitlilik demek. Siyasal çoğulculuk demek. Demokratik katılım demek. Hukuka bağlılık demek. İşte bu gibi özellikler Amerikan uygulamasında daha belirgin, Amerikan uygulamasında daha etkin ve güçlü hale geldiğini görüyoruz. Bu değerler arkadaşlar kuruluş yıllarına itibaren ABD'nin dünyaya bakışına, ABD'nin diğer ülkelerle ilişkilerine, yani Amerikan dış politikasına yansıdığını görüyoruz. Amerikan kültürünün özgün temelleri arasında dindarlık da önemli bir yer tutmakta. Biz burada Puritenlerin etkisini anlatmaya çalışacağım. Puritenler kendilerini Hristiyanlığın en safı, Hristiyanlığın en ilerisi ve özgür mezhebi olarak görürler. Ve bu inançlarını başka insanlara da aktarmanın kendilerine verilmiş kutsal bir görev olduğunda inanırlar. Amerika'da dini inancı bugün de yüksek düzeyde olduğunu görüyoruz. Amerikalıların dünyaya bakışında ve dünya ile ilişkilerinde dini söylemlerin ve inancın etkili olduğunu gösteren somut göstergeler de mevcuttur arkadaşlar. Öncelikle Amerikan liberal değerleriyle Amerikan dini inancını uzlaştıran Amerikan itikadı kavramını vurgulamak lazım. Öncelikle Amerikan liberal değerleriyle Amerikan dini inancını uzlaştıran Amerikan itikadı kavramını vurgulamak lazım, vurgulamak gerekir. Buna göre ABD'nin bireyselcilik, özgürlük, ABD'nin eşitlik, demokrasi ve piyasa ekonomisi gibi değerleri ABD'nin ulusal kimliğini ve itikadını oluşturan unsurlardır.
Amerikan itikadının ortaya çıkardığı önemli bir anlayış, ABD'nin güçlenmeye başladığı 19. yüzyılda ortaya çıkan kutsal misyondur arkadaşlar. İşte bu görüşe göre arkadaşlar 13 koloniden kurulmuş olan ABD'nin burada sınırlı kalmayıp Amerika kıtasına yayılması onun kutsal bir görev olduğunu anlamamız da yeterlidir. İşte bu anlayış arkadaşlar Amerikan dış politikasında gerçekten etkili olmuş ve ABD'nin öncelikle Kuzey Amerika'da ardından da dünyaya yayılmasında motivasyon kaynağı olduğunu söyleyebiliriz. ABD'nin iç ve dış politikasının dinin etkisiyle ilgili örnek olarak George Bush'un, yani oğul Bush'un kamuoyuna yaptığı birçok konuşmasında İncil'den ayetler okuması, işte bu İncil'den ayetler okuyarak ABD'nin dış politikasında dinin rolünü vurgulamıştır. Bu durum Amerikan dış politikasında dinin en azından bazı dönemlerde çok belirgin rol oynadığını göstermektedir arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. ABD'nin iç ve dış politikasında dinin etkisiyle ilgili örnek olarak George Bush'un kamuoyuna yaptığı birçok konuşmasında İncil'den ayetler okuması, işte bu okunan ayetlerle birlikte Amerikan dış politikasının dinin rolünün vurgulanmış olduğunu görüyoruz. Bu durum Amerikan dış politikasının dinin en azından bazı dönemlerde çok belirgin bir rol oynadığında görülmektedir. Amerikalıların Hristiyanlığı yaymak konusundaki misyonerliği de bilinmektedir arkadaşlar. Özellikle ABD sivil toplum kuruluşlarının, kiliselerin, eğitim kurumlarının, medyanın ve diğer ilgili birimlerin misyonerlik faaliyetleri yaygındır. Amerikan kültürünün siyasi kurumlarının ve düzeninin oluşumunda jeopolitikanın etkisini göz ardı etmemek gerekir. Amerikan kültürünün siyasi kurumlarının ve düzenin oluşumunda jeopolitikanın etkisini göz ardı etmemek gerekir. Amerikan coğrafyasının Atlantik ve Pasifik Okyanusu'yla dünyanın birçok bir kısmından izole ve çok geniş bir ülke olması Amerikalıların hem kendi hayatlarını hem de dünya bakışlarını etkilemiştir arkadaşlar. Amerikan kültürünün siyasi kurumlarının ve düzenin oluşumunda neyin etkisi var? Jeopolitik konumun etkisi var. Bu da baktığımız zaman Amerika'nın coğrafyaya baktığımız zaman nerede? Atlantik Okyanusu ile Pasifik Okyanusu'nun tam ortasında arasında yer alması ve büyük bir kısmından izole ve çok geniş bir ülke olması, kuzeyinde Kanada, güneyinde Meksika, onun dışında bir komşunun olmaması Amerikalıların kendi hayatlarını hem de dünya ile bakışlarını etkilediğini görüyoruz.
Daha önemlisi arkadaşlar, Amerika'nın coğrafi özelliklerinin ülkenin güvenlik anlayışına ve algılamasına da yansıttığını da söyleyebiliriz. ABD'nin coğrafi özelliğinin üçüncü yönü tarihi düşmanlık yokluğu nedeniyle tarihi düşmanların ve düşmanlıkların olmamasıdır. ABD'nin coğrafi özelliğinin üçüncü yönü tarihi düşmanlık yokluğu nedeniyle tarihi düşmanların ve düşmanlıkların olmamasıdır. ABD'nin çok kısa bir tarihi geçmişin olması nedeniyle arkadaşlar, örneğin Türk-Yunan tarihi düşmanlıklar gibi bir sorunu bulunmamaktadır. ABD iyi ve kötü ayrımı da yapabilmektedir. Liberal, demokratik, kapitalist, işbirliği yanlısı devletleri iyi, böyle olmayanlar ise kötü olarak ayrımı yapıyor. Bu nedenle ABD Soğuk Savaş dönemi boyunca AMERİKAN değerlerini taşıyan Batı Avrupa ülkelerini iyi ve dost olarak görüyor. Buna karşı olan ABD değerlerini taşımadığı ve ABD ile işbirliği yapmadığı için SBD şeytan imparatoru olarak görmüştür. Bu perspektiften hareket ederek arkadaşlar ABD tüm devletlerin kendisi gibi iyi değerlere sahip olmasını istiyor ve eğer bu gerçekleşirse uluslararası ilişkilerde çatışma ve savaşların sona ereceğini iddia etmektedir. Biz buna ne diyoruz? Demokratik barış teorisini diyoruz. Şimdi gelelim bir diğer önemli özellik: AMERİKAN dış politikasının ilkeleri ve ikilemleri. Neden ikilem? Çünkü öyle ilkeler var ki tam bir ikilem ama AMERİKAN dış politikasında uygulanmış bu ilkeler. Birbirlerine zıt ilkeler. O nedenle ikilem olarak söylüyoruz. Her devlet gibi ABD'nin de dış politikasının temel hedefi AMERİKAN çıkarlarını elde etmek, AMERİKAN çıkarlarını geliştirmek ve yeni olarak güçlendirmektir. Ancak ABD'nin bu çıkarları nasıl elde edeceği konusunda tek bir yol veya yöntem de yoktur arkadaşlar. ABD'nin hem toplumsal kültüründen kaynaklanan hem de çıkarlarını gerçekleştirme yöntemi olarak geliştirdiği bir dizi ilkeler vardır. Bu ilkeler AMERİKAN dış politikasının oturduğu zemini ya da çerçevesini oluşturmaktadır arkadaşlar. Bu ilkeler birbirleriyle rekabet ve tezat içinde olacağı gibi sürekli ikilemler ortaya da çıkardığını söyleyebiliriz. Birinci ilke yalnızcılık ilkesi ve buna karşı olan yayılmacılık, yani angajman ilkesi. Yalnızcılık, yayılmacılık ikilemi.
AMERİKAN dış politikası yalnızcılık ve yayılmacılık arasında gidip gelmiştir. Bunun temel nedeni ABD'nin kendi çıkarları, çıkar algılamalarına ve değerlendirmelerine göre bir pozisyon oluşturması, bir pozisyon değiştirmesi ve değiştirdiği pozisyonla hareket etmesidir. ABD çıkarlarını gerçekleştirmek için gerektiğinde yalnızcılık ilkesine göre hareket ediyor. Gerektiğinde ise dünyaya angaje oluyor. Yalnızcılık ne zaman ortaya çıktı? 2 Aralık 1823'te Monroe Doktrini ile resmi bir boyut kazandı. Yalnızcılık tarihsel olarak ABD'nin Avrupa güç dengesi rekabetine ve savaşlarına girmek istememesi demektir. Yalnızcılık tarihsel olarak ABD'nin Avrupa güç dengesi rekabetine ve savaşlarına girmek istememesi demektir. Kendini Avrupa'nın olumsuz şartlarından uzak tutması amacını taşımaktadır. Yalnızlık ABD'nin tüm dünyadan tamamen kopması ve sınırları içinde kapanması anlamına gelmez arkadaşlar. Yani ABD yalnızlık dönemlerinde kendi bölgesindeki ve başka bölgelerdeki ülkelerle ilişkiler kurmaya devam etmiştir. ABD'nin dünyaya ilgilenmesi, dünya politikasına dahil olması, diğer bölgelere açılması ve hakimiyet kurma süreci anlamlarına gelen yayılmacılık ilkesi ise özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra geçerli olmuştur. Yayılmacılık, AMERİKAN dış politikasına baktığımızda yayılmacılık ABD'nin bu dönem boyunca tüm dünyayı etkisi altına alma sürecini ifade etmekte. Yani bir küreselleşme olarak da isimlendirilebilir. Yalnızlık ve yayılmacılık esasen AMERİKAN dış politikası açısından birbirleriyle çelişen ilkeler değil, ABD'nin çıkar hesaplarına ve şartlarına göre başvurulan ilkelerdir. Yalnızlık ve yayılmacılık esasen AMERİKAN dış politikası açısından birbiriyle çelişen ilkeler değil, ABD'nin çıkar hesaplarına ve şartlarına göre başvurulan ilkelerdir. Bununla birlikte ABD dış politika yapım sürecinde bu iki ilkenin birbirine rakip veya alternatif olduğunda kabul etmek gerekir. Bu farklılaşmanın en klasik örneği Birinci Dünya Savaşı sonrasında Başkan Wilson'un yayılmacılık politikasına karşın Kongrenin yalnızcılık politikasını uygulamasıdır. Bu farklılaşmanın en klasik örneği Birinci Dünya Savaşı sonrasında Başkan Wilson'un yayılmacılık politikasına karşı Kongrenin yalnızcılık politikasını uygulamasıdır.
Bir diğeri moralizm çıkarcılık ikilemi. Arkadaşlar, idealistler ABD'nin barış, ABD'nin refah, özgürlük, ABD'nin düzen, istikrar gibi değerleri yaymak için çalışması gerektiğini savunuyor. İdealistler bunları savunurken realistler ise savaş, çatışma, güvenlik, güç mücadelesi gibi gerçeklerin daima göz önünde bulundurulması, değerleri yaymak uğruna çıkarların feda edilmesi gerektiğini savunuyorlar. Başkan Wilson'un ideallerin barışçıl bir dünya düzeni kurmak amacının haiz olduğu kabul etsek bile bunun ABD'nin ekonomik, ticari, siyasi ve global sistem üzerine çıkarlarından bağımsız olduğunu düşünemeyiz arkadaşlar. Dolayısıyla AMERİKAN dış politikasında moralizm retoriğiyle reel çıkarlar ilişkisi çok güçlüdür. Dolayısıyla AMERİKAN dış politikası moralizm retoriği ile reel çıkarlar ilişkisi çok güçlüdür. Retorik ile gerçeklerin çok iyi bir şekilde örtüştüğü durumlar da vardır arkadaşlar. Bir diğeri pragmatizm tutarlılık ikilemi. Pragmatizm ABD'de yaygınlaşmış olan bir yaklaşım arkadaşlar. Ve ideal düşünce ile pratik eylemin fayda kriterlerine göre değerlendirilmesi anlamına gelmekte. Pragmatizm Amerika'da yaygınlaşmış bir yaklaşım ve ideal düşünce ile pratik eylemin fayda kriterlerine göre değerlendirilmesi anlamına gelmektedir. Yani bir düşünce ancak yararlı, faydalı bir sonuç doğuracaksa iyi ve eyleme dönüştürülebilir. AMERİKAN dış politikasının tutarlı ve tutarlı değil de pragmatik olduğuna ilişkin pek çok örnek var. 1990'da Irak'ın Küveyt'i işgalini durdurmak için gayet idealist ve moralist bir politika uygulayan ABD'nin İsrail'in Filistin ve Arap topraklarının işgaline sessiz kalması AMERİKAN dış politikasının pragmatik özelliğini ortaya koyan anlamlı örnektir arkadaşlar. AMERİKAN dış politikasının tutarlı ve pragmatist olduğuna ilişkin pek çok örnek vardır. 1990'da Irak'ın Küveyt'i işgalini durdurmak için gayet idealist ve moralist bir politika uygulayan ABD'nin İsrail'in Filistin ve Arap topraklarının işgaline sessiz kalması AMERİKAN dış politikasının pragmatik özelliğini ortaya koymaktadır.
Burada ABD Küveyt'i kurtarmasının onun Basra Körfezi'ndeki petrol, stratejik dengeler, İsrail'in güvenliği ve bölgesel hakimiyet gibi çıkarlarına fayda getireceği, Filistin'i savunmanın ise böyle bir fayda sağlamayacağını, hatta onun RF ile karşı karşıya getireceğini için zarar getireceğini düşünmüştür. Burada ABD, tekrar söylüyorum, Küveyt'in kurtarılmasının onun Basra Körfezi'ndeki petrol, stratejik dengeler, İsrail'in güvenliği ve bölgesel hakimiyet gibi çıkarlarına fayda getireceği, Filistin savunmasının ise bölgeyi bir fayda sağlamayacağı, hatta Rusya Federasyonu ile karşı karşıya getireceği için zarar getireceği düşünmüştür. Bir diğeri çok taraflılık, tek taraflılık ikilemi. AMERİKAN dış politika tarihin gelişimine bakıldığında uluslararası sisteme angaje olması ya da yayılmacılık durumunda genelde çok taraflılığı tercih ettiğini söylenebilir. Örnek olarak İkinci Dünya Savaşı sonrasında yeni uluslararası düzen kurma sürecinde Soğuk Savaş boyunca Sovyetler Birliği'ne karşı ittifak sistemlerine kurulmasına işte NATO'dur, SEATO'dur, Bağdat Paktı'dır, CENTO gibi ittifak sistemlerinin kurulmasına hep çok taraflı tercih ettiğini görüyoruz. ABD'nin çok taraflı ilkesine verdiği önemin diğer boyutu 20. yüzyıl boyunca kuruluşları öncülük ettiği ve başrol oynadığı uluslararası örgütler aracılığıyla ulusal sisteme şekil vermesi, böylece kendi çıkarlarını da geliştirmesidir. Çok taraflılık, tek taraflılık ilişkisinin en tipik örneği arkadaşlar ABD'nin Irak politikasıdır. İşte oğul Bush yönetimi, George Bush yönetimi 1990'da Irak'ın Küveyt işgalini sona erdirmek için BM içinde çok taraflı işbirliği sürecini geliştirmiş. Şimdi Baba Bush yönetimi 1990'da Irak'ın Küveyt'i işgalini sona erdirmek için BM içinde çok taraflı işbirliği sürecini geliştirmiş ve başarılı bir sonuç elde etmiştir. Oğul Bush ise 2003'te Irak'ı işgal etmek istediğinde BM'den destek alamayınca tek taraflı olarak hareket etmiş ve en nihayet her ne kadar onu destekleyen birkaç ülke olsa da esas itibariyle Irak'ı tek başına işgal etmişti. Bir diğeri özgürlük savunuculuğu, statükoculuk, emperyalizm ikilemi. AMERİKAN dış politikasını yönlendiren ve birbirleriyle çelişki ve çatışma içinde olan 3 ilke daha var.
ABD kendi çıkarları ve uluslararası dengelerin gerektirdiği durumda özgürlük ve demokrasi yönünde değişimi değil, statükonun devamını savunmaktadır. ABD kendi çıkarları veya uluslararası dengelerin gerektirdiği durumda özgürlük ve demokrasi yönünde değil, değişimi değil, statükonun devamını savunmaktadır. Bunun en tipik örneği arkadaşlar, Soğuk Savaş döneminde Sovyetler Birliği'ne karşı olan devletleri, Sovyetler Birliği'ne karşı olan devletleri desteklemesi. İşte diktatörleri desteklemesi, Mübarek'i desteklemesi, liberal olmayan uygulamalara göz yummasıdır. Öte yandan şartlar gerektiğinde ABD'nin statükoyu değiştirdiğinin örnekleri de görmek mümkündür. Emperyalizm bir başka ülkenin rejiminin dışarıdan yapılan müdahaleyle değiştirilerek yerine müdahaleci ülkenin isteği şeklinde yeni bir rejimin kurulması demektir. Emperyalizm bir başka ülkenin rejiminin dışarıdan yapılan müdahaleyle değiştirilerek yerine müdahaleci ülkenin isteği şeklinde yeni bir rejimin kurulması demektir. Bu açıdan bakıldığında ABD'nin Afganistan'la Irak'a müdahalesi bu kapsam içinde değerlendirilebilir arkadaşlar. Bu iki örnek açısından ilginç olan ABD'nin demokrasi, özgürlük ve diğer değerler adına ve kamuflajında emperyalizm uygulanmış olmasıdır. Bu açıdan bakıldığında ABD'nin Afganistan ve Irak'a müdahaleleri bu kapsam için değerlendirilmektedir. Bu iki örnek açısından ilginç olan ABD'nin demokrasi, özgürlük ve diğer değerler adına ve kamuflajında emperyalizm uygulanmış olmasıdır. Bu özelliği nedeniyle arkadaşlar ABD'nin Afganistan ve Irak işgalleri demokratik emperyalizm şeklinde de tanımlanabilir. Bugünkü dersimizi burada bitiriyorum. Haftaya arkadaşlar AMERİKAN dış politikasında teorilerin etkisi, özellikle Amerika'da, ABD'de doğmuş teorilerin AMERİKAN dış politikasına hangi dönemlerde uygulandığını en basit örnekleriyle anlatmaya çalışacağım. Haftaya görüşmek dileğiyle sağlıklı kalın.